Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Kırıkkale'de gerçekten çok önemli, güzel bir açılış için bir aradayız. Sayın Valimle, Bahattin Bey'le, Yönetim Kurulu Başkanı ve çok kıymetli hayır sahiplerimizle birlikte Kırıkkale'de İslami Değerler Külliyesi'nin açılışını yaptık. Çok büyük bir eser ülkemiz için, Diyanet İşleri Başkanlığımız için çok değerli. Çünkü içerisinde çok güzel bir cami var. Selçuklu mimarisini, Osmanlı mimarisini içinde barındıran, Anadolu'ya yakışan güzel bir cami. Ve caminin bitişiğinde Siyer-i Nebi ve Kur'an-ı Kerim Müzesi var. Hem Peygamber Efendimizin doğumundan vefatına kadar onun tarihini, yani siyer Peygamber Efendimizin tarihi anlamına geliyor. Yani doğumundan vefatına kadar Peygamber Efendimiz nasıl yaşamış, bununla ilgili sembollerle oluşturulan ve yine kutsal emanetlerle oluşturulan çok güzel bir müze, Siyer-i Nebi ve Kur'an-ı Kerim Müzesi. Ve bitişiğinde yine eğitim alanları. Ben istiyorum ki bu kadar emek verilen bu büyük külliyeyi milletimiz için çok iyi değerlendirelim. Gençlerimizi, çocuklarımızı, öğrencilerimizi sadece Kırıkkale'den değil, Türkiye'nin her yerinden, belki yurt dışında bizim millet varlığımızın olduğu Almanya, Fransa gibi yerlerden böyle grup grup çocuklarımızı getirip külliyeyi ziyaret ettirmek, gezdirmek çok büyük kazanımlara vesile olur diye düşünüyorum. İnşallah bu külliye, yani Kırıkkale İslami Değerler Külliyesi uzun zaman milletimize hizmet eder. Hem camisiyle, hem müzesiyle, hem eğitim alanlarıyla milletimize hizmet eder diye düşünüyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.